Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere evde domates salçası nasıl yapılır ve eskiden annelerimiz, nenelerimiz usulüyle sizlere domates salçası yapacağım. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçiyorum. Şimdi burada 6 kilo kadar domatesim var. Bunları güzelce yıkadım. Kötü taraflarını aldım. Şimdi domatesimi bu şekilde doğrayacağım. Domatesimi soymayacağım. Tabii benim rahmetli annem kesinlikle hiç soymazdı. Direkt ezmeye kalkışırdı elleriyle. Ama ben daha kolay olsun diye bu şekilde yapıyorum. Domatesleri hepsini bu şekilde doğrayıp sizlere geri döneceğim. Şimdi sayın takipçilerim, domatesimizi kolay olsun diye blenderla çekeceğim. Şimdi domatesimi çektim. Tabii ki ben çok yaptığım zaman bu blenderla tabii ki çekmiyorum. Büyük mikserlerimiz var. Onlarla yapıyoruz. Ama burada evde az olduğu için sizlerle nasıl yaptığımı paylaşmak için blenderla çektim. Şimdi ben domatesimi süzgeçten geçireceğim önce. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sayın takipçilerim, ben bunu biliyorsunuz atmıyorum. Katıklı ekmekte kullanıyorum. Bütün domates suyumu bu şekilde süzeceğim. Şimdi domatesimizi süzdük bu şekilde. Sayın takipçilerim, ben bir daha süzgeçten geçireceğim.
Şimdi sayın takipçilerim, domatesimizi suyunu süzdük. Güzelce böyle. Şimdi ocağa pişirmeye götürüyorum. Şimdi tenceremizi ocağa koydum. Altını açıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Tabii ki gözüm üstünde. Görüşürüz inşallah. Az bir şey çıktı posası. Bunu da tabii ki ziyan etmeyeceğim. Biliyorsunuz ben bunu değerlendiriyorum. Sizin de değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Salçamız kaynamak üzere. İçerisine şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Onu da ilave etmemin sebebi salçamız taşmaması için. O da bilginiz olsun. Salçamızı taşmamak şartıyla yüksek ateşte pişirebiliriz tabii ki. Küçük ateşte pişirmemize gerek yok. Salçamız yavaş yavaş kaynamaya başladı. Salçamız hızlı bir şekilde kaynıyor. Ta ki pişene kadar kaynamaya devam edecek. Salçamız kaynamaya devam ediyor. Artık bu saatten sonra gözüm üstünde olacak sürekli. Arada bir bu şekilde şöyle dibine karıştıracağım. Dibi tutmaması için. Ve salçamız pişmeye devam ediyor. Salçamız yavaş yavaş katılaşmaya başladı. Şimdi sayın takipçilerim, salçamız pişmeye yakın. Şimdi yüksek ateşten orta ateşe aldım. Ve salçamız hala pişmeye devam ediyor. Şimdi salçamıza bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Eğer daha gerekirse daha ekleme yapacağım. Şöyle yarım kaşık daha ekledim.
Şimdi sayın takipçilerim, salçamız pişti bu şekilde. Şimdi salçamı böyle 1 kilo kavanoza dolduracağım. Vakumlayacağım. Tabii ki önce kavanozlarımı kaynattım. Kapaklarını da kaynattım. Dezenfekte ettim. Bu şekilde salçamı doldurup vakumlayacağım. Kaynar kaynar vakumlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Şöyle iki geri, bir ileri iyice sıkıştırıyorum ve salçamı bir kenara alıyorum. Ve kalan salçamı hala salçam ocakta kaynıyor. Kalan salçamı şöyle daha ufak bir kavanoza bunu da güzelce vakumluyorum böyle. Şimdi sayın takipçilerim, domates salçamız hazır. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Siz de mutlaka bu tarifimle yapın ve en güzel salçayı tüketin. Bir büyük kavanoz, bir küçük kavanoz salçam oldu. Tabii ki ben sizler için odun ateşinde salçamı yapıyorum. Ama burada sizlere video yapmak için evde ocakta yaptım. Siz de benim bu yöntemimle salçanızı yapın ve en güzel salçayı ağız tadıyla tüketin inşallah. Şimdi böyle salçamı açıyorum sizlerle paylaşmak için. İki kavanoz ve bu salçam çıktı. Maşallah, berekallah. Şöyle. İnanın ki buram buram kokuyor. İsterseniz ekmeğinize sürün. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Ve ikinci kanalımdan Hataylının Günlükleri TV kanalımdan bana abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.